Selam millet, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber LoL oyununu oynuyoruz. Ee, ilk oyun videom e, bunun, bu yüzden sizden de desteklerinizi bekliyorum. O zaman fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet e, arkadaşlar ilk e, oyunumuz açıldı. Şöyle hemen açıldı. Ser-, serbest kalma modundan çıkalım. O, şuradan orta noktadan gideceğim. Bu arada e, oyuna yeni başladım. E, daha hiçbir şey bilmiyorum diyebiliriz. O kadar yani. <laughs> Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum diyebiliriz gerçekten. E, birkaç bir şey biliyorum o kadar. E, Şimdi minyonlar gelecek mi acaba? E, tekrardan dediğim gibi oyunla ilgili böyle çok az bir bilgim var. Yani kötü oynuyorum öyle diyeyim. <laughs> Kısaca. Ama benim amacım minyonlar değil. Şu. Oo. Ultiyi boşa attım. iki saniye var. Hop, buna vurdum ultimi. O da boşa attı. Hemen bir ulti daha atalım. Normalde vuralım. Şimdi şu milyonları bir buradan temizlemek lazım. Hemen milyonları da temizleyelim. Hop. Gel bakalım. Ya ilk ben girdim. Oo, öldüm. Ee, o sınır, şunun sınırı çıkmadığı için tam nerede olduğunu bilemedim. O yüzden de öldüm. Bu arada F P S'te de Bandicam'in azizliğine uğradım. yüz elliden <laughs> otuzlara düştü. Ee, ama, e, herhangi bir akıcılık, yani akıcılık kaybetme ve bir söz konusu değil. Ee, yani video, e, izledim, bundan önce denemeler de yaptım. Videolar tamamen akıcı bir şekilde devam ediyor. Yani videolar hızlı, akıcı oynanıyor. Şöyle kaçtım. Hop, bir tane yedik. Şöyle bir şey yapacağım. Ve bunu öldürdük. Hemen bir dönüşelim. Ee, üste gidip bir canımızı dolduralım. Bu arada dediğim gibi kanalımızdaki ilk oyunu videom. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Yani şöyle sağlam bir like patlaması yapalım. Şu milyonlar da taktı. Şunu da öldürdük. Hadi basın milyonlar, bizim küçük milyonlar. O bana döndü yine. Ve öldüm. Abi iki defa öldüm. İkisinde de <laughs> şu kule öldürdü beni. Ee, şu.
Evet, inşallah yine bana dönmez yüz. Ve döndü. Hop. Şunu açacağım ben. Hop. İkinci katledişim. Yalnız o yine bana dönecek kesin. O yüzden hemen oradan bir uzaklaştım. Yalnız daha bir kuleyi bile alamadık. Sıkıntı o. Bir kuleyi bile daha alamadık. Hop, şunları da alalım. Şu milyonları da aldıktan sonra hop aldık. Dur ben en son gideyim. O buradan onlardan bir tane adam gelmiş. Bizim adam da geldi. Hemen şu F'ye bir basayım, canım da olsun. Ee, tutar mı? Tutmadı. Gel hop. Milyona vurdum. Milyona. Hemen artık şu kuleyi alalım. Canım da az. Yalnız bu adamın adı niye <laughs> oh, öyle bir isim koymuş? Ee, şimdi şu kuleyi artık alalım. Hop öldü. Yani maçta çok böyle ak atraksiyonlu geçmiyor. Doğru telaffuz edebildim mi kelimeyi onu da tam bilmiyorum. Hemen kaçayım. Yeni minyonlar gelsin. O minyonlarla şimdi alırız inşallah. Yani ultiyi de boşa attım.
Hop. Abi şimdi bizden biri daha gelse aslında o kuleyi alacağız ama şöyle şu çalıya gireyim. Buradan ulti atayım. Tamam, Tekken geldi. Tekken sıfır otuz üç Nick'te arkadaşımız. Ee, bunları artık alıp hemen gidelim. Ee, şu en son ben gireyim de en son bana vursun. Hadi. Ve aldık burayı. Çok güzel. Hop, bu minyonu da öldürdük ve bu kuleye de saldırıyı gerçekleştirdik.
Evet, ve hemen diğer.
Bu kuleyi de hemen yıkalım. Bana vuruyor sandım bir an. Hop hemen çıkayım. Ya bu niye yoğunlaştı ki şimdi ya? Can zaten canı fulldü. O en, bu geldi. Oh, bütün ş-, ultilerimi engelledi ve direkt öldürdü. Şöyle hemen bunları da. Bu kuleyi daha alamadınız mı? Alamadık mı ya? Daha alamadınız mı şu kuleyi ya? Bir kuleyi alacaksınız alt tarafı ya. Hadi basın. Girin. Vurun. Aldık bu sefer ya. Oo, ölüm meleği. Yine öldük. Biraz bunların isimleri niye hep böyle? <laughs> Yok. <laughs> Neyse demeyeceğim onu. Şöyle. Buna yetmiyor. Buna da yetmiyor. Buna da yetmiyor. Alayım şunu da. Tamam. Şunları da hemen şöyle ultiyi de atalım. Burada hasar yemeyeyim çok. O şu ölüm meleği çok şey ya. Direkt öldürüyor. Acımıyor, hemen tıklıyor. Ultilerimi falan engelliyor ve öldürüyor. Şöyle. Bir de iki kişi gelmiş. Bu sefer ölmeyeceğim diyecektim ve yine öldüm ya. Hop, bunu da aldık. Şu milyonları da hemen aradan çekelim. Bizim milyonlar nerede acaba? Bizim milyonlar görünürde yok.
Hop. Bir daha şunu geliştireceğim. Evet, rakibin bu kule, bir kulesini daha almışız. Bu kulenin de canı bayağı var ya. Hop şöyle kaçayım, bana vurmasın kule. Kule çünkü çok can götürüyor. Gerçekten çok fazla can götürüyor. Abi. Geldiler. Ya resmen minyonlar öldürecek, öldürecekti beni ya. Bir an Tamam. Kusura bakmayın. <laughs> Küçükler kusura bakmayın küçükler. Ee, şuradan şöyle gideceğim ben. Belki biriyle karşı karşıya gelir bir V S atarız. Güzel bir V S döner. Ee, buradan da minikler gelmiş. E, şunu. Nerede o? Heh, şunu. Şimdi bu çok kötü oldu. Orada bir an onu göremedim. Evet. Bir ölüm daha geliyor. Büyük ihtimalle. Gelmedi. Ama gelecek. Çünkü pe bırakmıyor peşimi. Peşimi bıraksa aslında ben bir çalıya e, saklanıp B'ye basacağım. Geri döneceğim ama ne yapacaksın işte, bırakmıyor peşimi. Taktı bana. Hop, benim adamlar da geldi. Hemen şurada bir dönüşeyim. Yoğunlaşayım hemen. Evet, base'e döndük. Ee, bayağı bir farkla öndeyiz şu anda. Ee, şuradan gideyim. Yok ama şöyle gideyim. Hemen. Ee, keşke bir şeyler alsaydık gitmeden önce. Ama olsun. Bu arada yirmi iki dakika olmuş video sanırım.
yirmi iki dakika, bu video uzun olacak baya. Gerçi LoL, ee, oyunları uzun sürdüğü için uzun olması çok normal. Ee, LoL çünkü maçları uzun sürüyor. Yani e, bu da demek ki e, oynadığımız LoL maçları da, yani LoL videoları da uzun süreli gelecek. E, bu arada normalde e, ben böyle şey oyunu bu ya bu kadar noob oynamıyordum da karşı taraf bu sefer çok fazla güçlü arkadaşlar. Bu sefer fazla fazla güçlü karşı taraf. Normalde bu kadar kötü oynamıyorum. Yani ben kötü oynamıyorum şu an. Karşı taraf çok güçlü. Adam beşte beş yaptı ya. Şu kaleyi de hemen alalım. Şöyle bir çıkayım. Bir daha gireyim. Başkalarına yoğunlaşsın. Şu kule, şu kule. Bırakın o kuleyi. Direkt bunu alamıyor muyuz? Alamıyormuşuz. Tamam, kazandık. Bundan sonra daha geri dönüşü olmaz. Kimse de bana vurmuyor. Çok güzel. Bu kuleyi aldık. Ve kazandık. Daha ilk oyunumdan, yani ilk video başladığımda kazandık. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelmek, gelmesini istiyorsanız like atın. E, o zaman hepinize görüşmek üzere. Bay bay.